Evet sayın seyirciler, şu anda manitam mışıl mışıl sıcak yatar uyurken ben buz kesmiş sokaklarda ona sürpriz katılacağım. Merakla bekliyoruz. Bakalım sonucumuz nasıl olacak. Evet. Lan saçım yandı. Salak. Saçım yandı ya. Evet arkadaşlar, şu an İbrahim kaldık beyefendi yüzünden küçük bir taarruza uğradık.
Arkadaşlar videoyu izleyip like atmayı unutmayınız.
Aynen, Onur Tekin attığı için bir like atın beyefendi bana.
Evet, gördüğünüz gibi.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?
O bana lan dur.
Evet, gördüğünüz gibi meşale söndü. Sönmek üzere.
Oğlum ya.
<laughs> Meşale söndü.
Oğlum salana bak ya, kafamı yaktı. Yandı mı çocuğu? İzle bakalım ya nasıl oldu.
Evet arkadaşlar, video güzel oldu. Umarım like atarsınız.
Tabi çok güzel oldu. Onur Tekin yine yaptı yapacak oldu da.
Aynen.
Aynen.
<laughs> İbrahim zehirlendi.
Maksat İbo'daydı burada tabii ki. Maksat benim sevimli olduğum ve sevgiyi gösterebilmekti. Onun için bir şey yapmak yine Onur Tekin aldık. Bu İbo'ya meşale emanet ettik. Evet. Şu an saçım burası yandı benim.
Abi video için İbrahim zehirlendi.
Neyse.
Duvara yazı yaz da.
Yazıyı boş ver sen şimdi yazıyı. Allah şahidim çok özledim ama yani anlayacağın onu çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, bye bye diyelim, videoyu sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve videomuza like atarak bize destek olabilirsiniz.